Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, mağfireti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Allah Azze ve Celle cümlemizi rızasına uygun yaşamayı ve rızasına uygun vefat etmeyi nasip etsin. Cümlemizin ayaklarını dininde sabit kılsın. Şu gidişatı kötü olan dünyada Rabbim bizi kitap ve sünnetten ayırmasın. Ve yine olanca zevkiyle, süsüyle bizi kendisine çağıran bayağı aşağılık, çürümüş, kokuşmuş dünyanın bu yüzünü bize göstersin ki ona kanmayalım ve ona meyletmeyelim. Değerli kardeşler, birkaç gündür iç basını ve dış basını takip ediyorum. İç basında elhamdülillah Müslümanlardan çok ciddi manada bu küffara karşı bir tepki var. Gazze'ye sahip çıkma söz konusu ve kardeşlerimizin dertlerini paylaşan yoğun bir şekilde kardeş görüyorum. Allah'a hamdolsun. Buna sevindim, seviniyorum. Fakat Gazze'yi gündeme getiren, savunan, onların dertlerini paylaşmak isteyen insanların maddi ve manevi güçleri kardeşler, maddi ve manevi güçleri son derece yetersiz. Gariban insanlarız maddi olarak da. Evet derdimiz var, evet acımız var. Bir dert paylaşıyoruz fakat bu derde deva olacak güç yok, kuvvet yok. Kalplerimiz birbirine bir türlü ülfet sağlamıyor, bir türlü kardeşlik müessesesini gerçekleştiremiyoruz, bir türlü uhuvvet gerçekleşmiyor. Bütün bu dönen ve cereyan eden olaylara rağmen yine herkes kendi havasında, kendi dünyasında, kendi psikolojik haleti ruhiyesine devam ediyor. Yani şey yok. Ya bütün bu dönen olaylar, hadiseler, kötü gidişattan sonra yani artık ben şöyle hayırlı bir işe amele başlayacağım, Bismillah diyeceğim diye bir paylaşım hiç görmedim. Böyle bir duygu taşıyan insanlar görmedim. İşte sağda solda yazan insanların yazılarına bakıyorum. Hiçbir değişiklik yok. Aynı yani. Aynı zerre kadar bir değişiklik yok.
Ümmetin vahdet olma diye bir derdi yok. Çünkü ümmetin kalbinde hastalık var. Birbirlerine karşı hastalık var. Gıybet var, zan var, dedikodu var, fitne var, fesat var, çekememezlik var, haset var. Ne var ki? Ne yok ki? Her şey var yani. Böyle olunca da kalpler birleşememiş maalesef. Ve bu halde öldüğümüz zaman Cenab-ı Hakk'a nasıl hesap vereceğiz? Vallahi ben bilmiyorum bunu. Benim en çok korktuğum şey burası kardeşler. Yoksa kim ne yapmış çok da umurumda değil yani. Fakat bu bölümden korkuyorum işte. Yani Cenab-ı Hakk'a nasıl hesap vereceğiz? Birkaç gündür iç ve dış basını takip ediyorum dedim. İç basında, medyada özellikle, televizyon kanallarında, gazetelerde, internet sitelerinde, evet Gazze gündemde ama nasıl gündemde biliyor musunuz? Savaş stratejisi olarak gündemde. Efendim işte böyle bir savaş olur mu? Efendim güç kuvvetleri eşit değil, dengeli değil. Efendim bunları bir masada toplamak lazım. Efendim bunlar yani. Dış basına baktım. Bakıyorum son 10 gündür özellikle sıkı takip ettim. Arap dünyasına baktım. Cuma hutbelerine baktım hocaların. Mısır ve Mağrip dünyasının dışında konuşan hoca bile yok hoca. Bırak siz devlet başkanını falan mı filan mı? Hocalar bile konuşamıyor. Neden? Çünkü konuştuğu zaman hemen içeri alınıyor. Daha dün Cuma hutbeleriyle meşhur olan bir hoca vardı. İsmi şu anda zihnimde değil. Yaşlı bir hoca. Dün içeri alındı. Yani öyle bir girdabın içerisindeyiz ki kardeşler, Müslümanlar olarak. Ya konuşuyorsunuz, içeri alınıyorsunuz. Konuşmuyorsunuz, sizin imanınız var. Müslümansınız, efendime söyleyeyim rahat duramıyorsunuz. Orada binlerce, on binlerce insan öldürülüyor. Aynı gök kubbenin altındayız. Feryat ediyor insanlar ama yardımlarına koşamıyorsunuz. Yani böyle cenderenin arasında kalmışız resmen yani. <clears throat> Ürdün sınırlarını tamamen kapattığını ilan etti. Mısır hiçbir şekilde Gazze'ye giriş çıkış yapılamayacak dedi. Sadece devletler arası anlaşmalar gereği tıbbi malzemeler hariç dedi. Yani orada 2 milyon insan ölüme terk edildi. Biz kınıyoruz mesela. Biz kınıyoruz. Ufak tefek bir şeyler yazıyoruz. Ufak tefek böyle kısa kısa videolar yapıyoruz. Fakat devlet başkanları da kınıyor. Devlet adamları da kınıyor. Bu nasıl iştir ben anlamıyorum. Anlamakta zorluk çekiyorum vallahi.
Ya seninle benim pozisyonum aynı değil ki kardeşim. Sen devlet yönetiyorsun ya. Askerin var, polisin var, silahın var, her şeyin var. Ha, bunu söylediğin zaman efendim sistemin ve rejimin bazı gazetecileri diyor ki, onları da takip ediyorum son zamanlar. Efendim siz devlet stratejisini bilmezsiniz. Efendim devlet aklını bilmezsiniz. Tabii biz bilmeyiz. Nereden bileceğiz yani? Biz cahil insanız. Biz bilmeyiz. Siz bilir misiniz? He? Siz bilir misiniz? Siz bilirsiniz de ne yaptınız ulan? Ahlaksız herifler sizi. Terbiyesiz ahlaksızlar sizi. He? Devlet aklını bilmezmişiz biz. Onlar bilirmiş. Sizin devlet aklınız batsın be. Sizin devlet aklınız ne ki? Aklınız var mı ki sizin devletiniz olsun, bir de devlet aklı olsun? Aşağılık adamlar sizi. Efendim devlet aklı bireysel gibi çalışmaz. Ya bırakın bu klişe sözleri kardeşim ya. Bırakın bu aptalca sözleri ya. Fransa Cumhurbaşkanı Macron dün İsrail Başbakanına geldi, dedi ki biz nasıl Suriye'de IŞİD'le savaştıysak bugün de Hamas'la savaşmalıyız. Teklif ediyorum dedi. Öneriyorum dedi. Küfrün devleti yok mu? Küfrün devlet adamları yok mu? Küfrün devlet aklı yok mu? Ki adamlar maddi olarak senin 10 katın 20 katın önde. Evet. İkinci Dünya Harbi'nden beraber çıktığınız ülkeler size ekonomik olarak 100 basacak pozisyonda. Teknolojikte 1000 basacak pozisyonda. Bunların devlet aklı yok mu? Adam gelmiş diyor ki dün nasıl IŞİD'i yerle bir ettiysek, bütün dünya devletleri birleştiysek, şimdi de Hamas'ı yok etmek için, gerekirse İran'ı yok etmek için, Kassam Tugaylarını yok etmek için birleşelim diyor. Aha teklif sunuyorum diyor. Bu da devlet başkanı, bu da kınama falan yapmıyor adam. Miting yapmıyor. Adam direktmen gelmiş, kendisi gibi inanan Müslümanların ortadan kalkması lazım, İslam'ın ortadan kalkması lazım diye inanan adam gelmiş kendisi gibi inanan bir başka adama silahlarımızla, toplarımızla, tüfeklerimizle yanınızdayız. Bütün dünya devletlerinin de buna davet ediyorum diyor. Devlet aklıymış. Bizde imanın aklı yok de de yakışsın kardeşim. Bizde iman yok. Bizde imanın bizi harekete geçirecek gücü yok. Biz sadece namaz kılmak, abdest almak, oruç tutmak şeklinde bir dine inanıyoruz. Evet. Bu halden de hiçbir zaman kurtulamadık. Allah bilir ya kurtulacağımıza da çok inanmıyorum.
Artık İslam devletleri, halkı Müslüman olan devletler ya da yöneticisi Müslüman olan her neyse ne diyorlarsa adlarına. Efendim neredesiniz? Ya bırakın bu işleri kardeşim. Bunlar oldukları yerde, olmaları gereken yerde ya. Daha hala aklımızı başımıza almayacak mıyız? Suudi Arabistan'ın başkanından Filistin'e, Gazze'ye yardım bekleyen Müslümanlar var hala. Ya aklınız başınızda mı sizin kardeşim ya? Allah Azze ve Celle bizlere sebat nasip etsin. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı dininde sabit kılsın. Allah Azze ve Celle gönüllerimize küfrün, şirkin, isyan ve tuğyanın zerresini dahi sokmasın. Rabbim şu pis dünyada, çirkinleştirilmiş dünyada kendisine bir an evvel imanlı, tevhid ehli olarak kavuşmamızı nasip etsin. Rabbim Gazze'deki Müslümanlara yardım etsin. Rabbim Gazze'deki Müslümanların ayaklarını sabit kılsın. Rabbim onların attıklarını isabetli kılsın. Rabbim onların göğüslerine genişlik versin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.